Onlara kapıları sen açtın. Hadi itiraf et. Et ki ölümün hızlı olsun.
İmparatoru biz ve Türkleri kurtardık. Türkler gitti. Şimdi biz buradayız. Ve siz prenses, darbeyi önleyen bizleri ortadan kaldırmak istiyorsunuz. İmparatoru sizi öldürmek istediniz değil mi?
Sen beni babamı öldürmeye çalışmakla mı itham ediyorsun?
Demek imparator öldükten sonra tahta geçecek olan kişi sizdiniz. Fakat başaramadınız.
Bu saygısızlığının bedelini ödeyeceksin. Askerler!
Prenses Ophelia, her zaman gizli silahım ve sırlarım vardır. Fakat size karşı yaratıldığım gün gibi yürüyen, sadakatim de canım da sizindir.
Suçlu olan sen değilsin. Belli ki benim tarafımdasın. Ama daha fazla... Kalk ayağa. Ama ben de babasını öldürecek biri değilim.
Her zaman emrinizdeyim Prenses Ophelia.
Peki bu kim?
Prenses Ophelia? Prenses Ophelia? Ne oluyor burada?
Sorgu devam ediyor Kantakuzenos. Hainleri arıyoruz.
Ne anlattı peki?
İmparatorun öldürülmek istendiğini anlattı. Ama bunu kimin yaptığını bilmiyormuş.
O hainleri arenaya nasıl yerleştirdiğini de anlattı mı? Centaur konuşlanırken ne yaptığını anlattı mı? Anlatmadı. Arena onun sorumluluğunda. Yaşananlar da öyle.
Prens Kantakuzenos. Bırakın onu hemen.
Bunlardan öğreneceğimiz başka bir şey yok. Ama belli ki sorgulamamız gereken başkaları var.
Bu işler pis ve kanlı işler. Siz merak etmeyin. Ben hepsini yakalayıp cezalandıracağım. Siz lütfen saraya buyurun. Senin için geri geleceğim Sarkis, unutma.
Arenamız Yüce Kantakuzenos'a daima açık.
Yüzünde hiç iyi bir ifade görmedim. Belli ki kötü bir haberle gelmişsin. Ne oldu?
Prens Kantakuzenos. Orhan yaşıyor. Dansa Osman'ın eline esir düşmüş. Sis bulutu yükseliyor.
Her ihtimali düşündüm. Her ihtimalde kazandım. Yarın yola çıkıyorum. Gidip şu sis bulutunu bir dağıtalım bakalım. Senin gözün de Ofelia ile Sarkis'in üzerinde olsun.